Nargile içebileceğiniz en güzel mekanlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün uzun zamandır istediğiniz Rumeli Hisarı'ndaki Zoom Kafe'ye git, Rumeli Hisarı'ndaki Zoom Kafe'ye git. Bugün oraya gidiyoruz. Siz de dükkanıma gelip alışveriş yapmak isterseniz açıklamaya dükkan adresimi bırakıyorum. Hem beni ziyaret edip hem de dükkandan alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi kafemize. Evet, Rumeli Hisarı Zoom kafemize geldik. Arkamızda kalıyor hemen. Boğaz manzarasında nargile keyfi yapacağız. Hemen solumuzda da Boğaz kalıyor. Şu bakar mısınız ne kadar güzel ya. Şu an gemi geçiyor bir tane. Bex adında. Çok güzel be. Kafemiz hemen arkamızda kalıyor. İftardan sonra geldik. Malum Ramazan ayı, oruç tutuyoruz. O yüzden iftardan dolayı geldiğimiz için geceleri geliyoruz. Kafemiz de hemen arkamızda. Hadi içeri girelim şimdi. Biz nargile siparişimizi verdik. Spesiyel nargile söyledik. Şefin tavsiyesi bize. Bize bunu tavsiye etti. Ice Hookah diye 650 TL. Şu an işte şefimizin nargile hazırlamasını bekliyoruz. Masamıza da oturduk. Arkamızda boğaz manzarası eşliğinde işte nargile keyfi yapacağız. Nargile fiyatlarını da size gösterdik. Nargile menüsüne girip nargile fiyatlarımızı da gösterdik. Şu an nargilemizi bekliyoruz. Oturduk, keyfimiz yerinde. Rahatımız iyi. Takılıyoruz.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll. Show them all.
Evet, nargilemiz geldi. Efsane bir nargile getirmişler. Kendi özel tasarımları, Zoom Cafe'nin kendi yaptığı özel tasarımı. Gerçek buzlar getirmiş. Hatta buzlar döküldü şu an. Ne kullanmışlar? Bir sürü şey söyledi. Hepsini aklımda tutamadım. Not aldık o yüzden. Lüle kullanmışlar. Bu hasar lüle kullanmışlar. Cam lüle. Tütün içeride görebiliyoruz yandığını, yanmadığını. Tütün içeriden gözüküyor. Lotus kullanmışlar klasik. Başka ne yapmışlar? Buz kaplama dediğimiz gibi gerçek buz, bunlar yapay değil. Hatta daha demin döküldü de. Nargilesi özel tasarım nargile. Kafenin kendi ürettiği bir nargile. Tütünümüz de Social Smoke Baja Blue. Şerbetlinin Bodrum Ice Mandalina tütünü kullanmışlar. Şu an nargile içiyorum. Keyfi nasıl? Keyfi de gayet iyi. Gayet güzel. Efsane ya. Bir de ışıklandırma kullanmışlar. Görüyorsunuz burada ışıklandırma. Nargile tamamen cam fanustan yapılmış. İçinde yani cam kullanmışlar. Nargile camdan. Çok güzel ya. Efsane olmuş ya. Rumeli Hisar Zoom Cafe, Rumeli Hisar Zoom Cafe'ye git git diyordunuz. Rumeli Hisar Zoom Cafe'ye geldik. Boğaz manzarası eşliğinde nargilemizi içiyoruz. Kafenin ambiyansı olsun, nargilesi olsun gerçekten çok güzel bir mekan. Herkese tavsiye ediyorum buraya gelmelerini. Efsane ya, biz yine biraz daha oturacağız, nargile içeceğiz, sohbet muhabbetimizi yapacağız. Yine ilerleyen vakitlerde size nargile yorumumuzu söyleyeceğiz. Ekstra olarak şey de eklemek istiyorum. Böyle buzlu geldiği için buzlu marpuça gerek yokmuş. Ama içimde buzlu marpuç gibi soğuk hava geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Şimdi nargilesi 10 üzerinden bir puan vermek istesem 10 üzerinden 10'luk bir nargile değil. 10 üzerinden 6, bilemedin 7. O tarzda bir nargile. Çünkü daha güzel nargile içtiğim zamanları da hatırlıyorum. Yani böyle spesyal nargilenin amacı şov. Tat almak istiyoruz, keyif almak istiyorsan keyif alıyoruz. Keyif almıyoruz değil, keyif alıyoruz. Ama tat almak istiyorsanız daha güzel normal bir takımda daha güzel keyif alabilirsiniz. Belki bize şeye uymamış olabilir. Aroması bize belki uymamış olabilir ama içiyor muyum? İçiyorum. Onda hiçbir problem yok. Yani boğaz yanmam var mı?
Boğaz yanmam yok. Nargile keyfi güzel. Ama ekstradan şeyde söyledim, bu buzlar üzerinde eriyor mu? Eriyor. 2 saat kadar bir süre içinde buzlar eriyormuş. Şu an bir problem yok. Birkaç parça döküldü mesela, hemen eridi. Buzlar da gerçek, aklımda olanlar. Gerçek buz. Ya ben ilk başta şey sandım, yapay sandım. Yapay buz getiriyorlar galiba sandım. Yapay değil. Gerçek buz getiriyorlar ama soğuk hava gelmiyor.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises.
Evet, bu haftaki kafemiz de Rumeli Hisarı'ndaki Zoom Cafe oldu. Siz de gelmemi istediğiniz kafede yorum yapabilirsiniz. Bu haftalık videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.